Kırıkkale'de 11 yıl önce kaybolan ve cesedi apartman dairesindeki derin dondurucuda bulunan adamın kardeşleri konuştu. 2014 yılında kaybolmadan önce ağabeyine ait telefon sinyalinin cinayetin işlendiği eve yakın bir mesafede kesildiğini belirten Mahir Okumuşoğlu.
Abim evi yandıktan sonra, bu tedavisinden sonra araba kiralamış. Bu arabayı bir müddet gezmiş. Daha sonra kaybolduktan sonra bu arabadan da haber alınamadı. Zaman geçtikten sonra bu araba Ankara'daki evin önünde bulunuyor. Ondan sonra da 11 yıldır biz abimi bekliyoruz. Ta ki 16 Mayıs gününe kadar. Adli tıpın önünde işlemler devam ederken bekledik. Daha sonra abimi teşhis için ben girdim içeriye. Ben teşhis ettim abime. Daha sonra cenazesini aldık. Morga kaldırdık. Ertesi günde cenazesini kaldırmak için, defin işlemleri için ben yanındaydım. Bütün işlemleri ben ve hoca yaptı. Gassalımız yaptı. Orada abimin sırtında bıçak izleri olduğunu gördüm ben. Şimdi bir kadının tek başına iri yarı olan birisini böyle sırtından bıçaklayarak alt etmesi mümkün mü? Yani dolaba kaldırması mümkün mü? Abimin bulunduğu evde kaybolmadan önceki telefondaki sinyallerinin kesildiği yere çok yakın. Belki size diyebilirim 1 kilometre içerisinde. O zaman bu kadar üstüne gittik. Dilekçelerimizi verdik. Her yere yazı yazdık. Abim söyledi, bir el yazısı var burada. El yazısının kime ait olduğu tespit ediliyor. Ama bunun üzerine gidilmiyor. Yani aklımıza deli sorular geliyor. Yani bunların destekçileri mi vardı yani? Yani bu konunun bir an önce üzerine gidip çözülmesini istiyoruz. Yani bunlar öldü ama bunlara yardım ve yataklık yapanların en ağır cezayla cezalandırmasını istiyoruz. Abimi ben yıkadım. Ben teşhis ettim. 2 tane çocuğu var. Bu Meliha Veske, bu kadın böyle cinlerle, şeylerle, muskalarla uğraşan biriymiş. Yani insanları etkileyen de birisi. Yani bu kadın bir cani, evden bir şey çıktı yani. 11 yıl saklanmış birisi çıktı. Yani bu insanlığa sığar mı? Böyle bir insan olabilir mi? İnsanlıktan çıkmış birisi. Buna insan denmez yani. Bir insan 11 yıl nasıl buzdolabında saklanır ya? Ben gördüm, bozulmamış ya. Bozulmamış. Aynı en son Ağustos 2014'te gördüğüm haliyle duruyor. Gerek Adalet Bakanımızdan olsun, gerek Cumhuriyet Savcılığından gereklinin en hızlı yapılacağına güvencimize tam.
Biz inanıyoruz. Bizim çünkü devletimizden başka bir şey yok yani. Bunu çözerse devletimiz çözer. Çünkü bu işte organize bir şey var ve bir türlü kazınıp çıkartılamıyor, nedense anlayamıyorum. Ya bu evi kiraladılar, sonra dediler mi biz bu Hüseyin Okumuşoğlu'nu buraya çağıralım, sonra bunu halledelim. Yani bizim aklımıza deli sorular geliyor. Bizim burada tek tesellimiz cenazesini toprağa vermiş olmamız. Bir de devlete olan güvencimiz bunu çözeceğine ilişkin. Biz kendimizi böyle avutuyoruz şu anda.
48 yaşındaki Yılmaz Okumuşoğlu ise ağabeyinin kaybolmadan kısa süre önce Ankara'daki evinde bir yangın çıktığını anlatarak şu ifadelere yer verdi.
2014 yılında abimin evi yanıyor. Bu yangından sonra bütün olaylar başlıyor. Yangının çıkması da şu şekilde. Evin kapısı çalıyor. Kapı çaldıktan sonra abim kapıyı açıyor. İşte siyah gözlüklü, peçeli bir bayan yardım istiyor. Abim de yardım etmek için kapıyı açık bırakıyor. O arada ne olduğunu bilmeden kendinden geçiyor. Sonra bir uyanıyor ki ev yanmış. Yatak odasında özellikle. Daha sonra işte bizleri arıyorlar. Hastaneye gidiyoruz. Hastanede bir yanık izi yok ama ayağında derin bir şişleme gibi bir olay olmuş. Doktorun söylediği. Ama abim bahsettiği yandı diyor. Ama nasıl bir şey olay olduğunu bilemiyor. Hastaneye elinde bir çanta vardı abimin. El çantası ufak. Ben aldım çantayı. Çanta yalnız biraz ağır duruyordu. O ara Meliha Veske geldi. Ne çabuk duydu, nereden duydu bilmiyorum. Hastaneye geldi. O ara abi dedi ki çantanı dedi Meliha ablama ver de onda dursun dedi. Ona verdim, o çanta şu an kayıp. O günden beri yok o çantanın nerede ne olduğu meçhul. Ve abim tüm birikimini Meliha Veske'ye verdiğini söylüyor. Ayrıyeten kredi çekmiş.
Kiralık bir araç da geliyor diye söyleniyor.
Doğru. Nissan Qashqai marka araçla araç kiralanıyor. Kayıt abimin üstüne ama bir müddet geziliyor bu araçla. Yalnız bu arada abim kayıp. Kayıp ama bu araçla geziliyor. Bir müddet gezildikten sonra Ankara'daki evin önüne bırakılıyor. Orada terk edilmiş şekilde bulunuyor. Tabii ne parmak izi ne hiçbir şey yok. O olay da o şekilde kapanıyor. Hiçbir bilgi alamıyoruz.
Şüphelendiğiniz durumlar nedir sizin için?
Şüphelendiğimiz bir Meliha Veske'den ve yakınlarından şüpheleniyoruz. Bu olay yalnız değil. Bu olay organize bir şekilde yapılmış bir olay. Kaybolduktan sonra abimin iş yerine gidiyoruz işte özel eşyalarını almak için. Özel eşyaların içinde bir el yazısı çıkıyor. El yazısında tüm birikimimi Meliha Veske'ye verdim. Onu almak için onun evine gidiyorum diyor. Bu not çıkıyor ve o nottan sonra abim kayboluyor.